Every single day.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Yaklaşık birkaç gün geçtikten sonra Duster'a kavuştuk test için. Of, iyi girdik. Araç 1.3 150 beygir TCE motor, EDC şanzıman. Araç EDC şanzıman, işte yeni makyajlı versiyon. Ben de ilk defa sizlerle birlikte Duster'ı deniyorum. Ama yaklaşık bir 5-6 dakikadır deniyorum ve manevra, bol bol manevra yaptım. Manevra anlamında vesaire çok güzel. Bayağı rahat bir araba. Şuradan ne? Manevra kabiliyeti anlamında çok başarılı bir araba. Tabii ki mesela bir yol yalıtımdan bir bahsedeyim ufaktan. Ses fazla gelmiyor. Tamam geliyor ama çok fazla gelmiyor. Benzinli bir motor en nihayetinde. Kullanım anlamında vesaire fazla da yoran bir araba değil. Hani Allah. Bu arada ben bayağı bir dokunmadım. Azıcık dokundum. <laughs> Araba hemen sarıyor. 150 beygir. Malum güçlü bir makine aslına bakarsanız. Yani bir SUV'ler arasında karşılaştırabileceğim, bariz karşılaştırabileceğim araç Qashqai. Tabii ki Qashqai çok daha farklı bir dünya ama Duster'da bence bir konforu var yani, bir iyi yani Duster'da gerçekten. Öyle söyleyeyim size. Onun haricinde makyajda gelen yeniliklerden bahsettim size. En bariz yenilik benzin otomatik kombinasyonu. Kör nokta uyarı sistemleri vesaire var. Yani kullanım anlamında bayağı yumuşak aslında, hani bir lüks bir araba kullanıyormuşum gibi de hissettiriyor bana şu anda. İlginçtir. Yani ilginçtir dediğime de bakmayın aslında. Hani şu anda Duster ben bayağı bir sevdim. Hani şu anda bu fiyatlara baktığımız zaman hani fiyat bandına baktığınız zaman bence alınabilecek en güzel araçlardan birisi. Çünkü bir dolu, iki rahat, 3 güçlü bir makine baktığınız zaman 150 beygir.
Ortalama bugün 28-29 Eylül'lerden bahsedeceğim bu arada. Hani sizin baktığınız fiyatlar ne olur? Normal liste fiyatı 300 binin üzerinde ama ÖTV dilimi %80'den 50'ye düşen bir araba. ÖTV indiriminden nasibini en yüksek alan bir araba. O yüzden ortalama 260-255 bin liralara kadar düştü Duster'ın bu versiyonu. Benzin otomatik Prestige Plus versiyonu. Ama bayağı bir konforlu ya. Bayağı güzel yani. Ben ciddi ciddi Duster güzel ya. Bayağı bir hoş, rahat. Fren hissi falan da net cevap veriyor frenlerde yani, öyle sert değil, yumuşak değil. Direksiyon zaten acayip yumuşak. Onu söyleyeyim. Dacia'ların yeni modellerinin direksiyonları acayip yumuşak böyle. Pamuk gibi bir şey bunlarda açıkçası. Öyle söyleyeyim. Hızlanması falan muhtemelen iyidir. Çünkü azıcık bile dokununca hani araba iyi sarıyor ki bizim ülkemizin asfaltları da malum zaten. Hani 1.3 75'lik Doblo bile sararken 1.3 150 beygir, hani neredeyse iki katı yüksek beygir gücü üreten bir arabada sarması çok daha normaldir. Yani genel anlamda ben Duster'ı sevdim. Buranın multimedyanın ve klimanın şoföre hafif eğimli dönük olması da güzel bir avantaj. Bence keşke gelseymiş dediğim iki şey var. Üç şey var. Biri sunroof ya da cam tavan, biri hayalet ekran, diğeri de elektronik park freni. Ama bu haliyle bile bence en güzel araçlardan birisi. Bence bu fiyatlara bile en güzel tercih edilebilir araç diyebilirim. Hani bir zaten yerden yüksek alıyorsunuz SUV. İşte ikincisi zaten dediğim gibi güçlü bir araba alıyorsunuz. Malzeme kalitesi de yine güzel. Yani hem araç sundukları iddialı, fiyatına göre güzel. Hani tamam şu anda bütün arabaların fiyatları yüksek ama en azından burada Duster cephesinde makul bir, yani 250 bin liraya 260 bin liraya C SUV bir araba alıyorsunuz. Ve kör noktasından tutun da otomatik vitesine kadar, hız sabitlemesine kadar, multimedyasına kadar, haritasına kadar bilmem ne bir sürü özellik alıyorsunuz. Şerit takip, kör nokta. Bunlar olması da ciddi bir avantaj. Yani Duster bayağı güzelmiş ya. Basıncıların niye bırakmadığını ben bu arabayı anladım. Güzel bir araba çünkü gerçekten.
Peki bir aile aracı olarak alınabilir mi? Duster'ın zaten bagaj hacmi, arka yaşam alanı, aracın iç yaşam alanı bayağı geniş, bayağı rahat. Hani 3 çocuklu bir aile alır mı? Aldığında zorlar mı? Zorlamaz. Çünkü boyutları gayet başarılı. Araba gayet rahat hani. Güzel de bir araba. Öyle söyleyeyim. Hani 3 çocuklu bir aile aldığı zaman aracı herhalde sıkıntı yapmaz. Yine karıştı. <laughs> İşte otomatik far sensörü vesaire de var. Hani baktığınız zaman gerçekten hani fiyat performans aracı mıdır? Fiyat performans aracıdır. Çok hafiften şöyle saracağım. Şunları geçeyim diye. Hani fiyat performans olarak baktığınız zaman cidden fiyat performans aracı. Hani çok da şaşırılıyor. Ama şaşırmamak lazım. Hani güzel çünkü rahat gerçekten. Hani uzun yol mesela şöyle bir soru sorayım kendime. Öyle bir soru sorup cevaplayayım. Ben uzun yola çıksam yorar mı? Beni yormaz. Ben rahat rahat giderim, rahat rahat gelirim. Hani öyle de bir araba aslına bakarsanız. Böyle de bir yol güzergahı seçmiş olmamız gayet güzel oldu bu arada. Teşekkür ederim tekrardan yardımcı olduğunuz için.
Evet, güzel.
Vallahi araba da güzel yani, Allah var. Şu anda bayide pazarlık mı yapsam diye düşünmüyor da değilim şu anda açıkçası. Bu araçlarda siyah renk geliyor muydu?
Var var.
Var, süper. Peki bir ara Sandero Stepway'lerin kataloglarında sunroof görüyorduk. O gelmiyor değil mi?
Ha, yok. Yok yani.
Tamamdır. Herhalde hiçbir Dacia modeline gelmiyor.
Tabii ki tabii.
Keşke gelse. Yakışır çünkü. Peki şöyle bir hafif böyle hızlandığı zaman araba savuruyor mu? Ses alıyor mu? Şu anlık almıyor. Hani çok hafif belki lastik sesi alıyordur. Onun haricinde yolda bozuk bozuk olduğu için ufaktan. Hani onun haricinde çok böyle aşırı yol sesi almıyor. Tutuşu nasıl? Onu da bahsedeyim. Yol tutuşu vesaire. Şimdi viraja miraja tek elle giriyoruz ama bence rahat, güzel. Hani direksiyonda yumuşak olduğu için tepkiler de güzel. Araba aniden tepki veriyor size. Sizi zor durumda bırakmıyor. O da ciddi bir avantaj. Hani çok güzel yani.
Vallahi iyi araba, Allah var yani. Gerçekten. Ben Duster'ı sevdim. Gerçi kullandığım tüm arabalara bunu diyorum ama Duster'ı ayrı bir sevdim gerçekten. <laughs> Keşke lansmanına ben de davet edilseymişim. Kör nokta uyarı sistemi de mesela şu anda direkt çalışıyor. Hatta yanınızdan geçen arabaları vesaire de direkt gösteriyor. Hani orada da bir sapma yok, bir sıkıntı yok. Hani bazen bazı markaların, bazı modellerin sistemleri çalışmayabiliyor araçta olmasına rağmen. Çalışmayabiliyor. Mesela Volvo'nun bir tane testi var. Herkes mutlaka izlemiştir, görmüştür. Hani o testteki olay yaya güvenliği ile ilgili bir test yapılıyor. Volvo'nun yöneticilerinden biri kendini kobay olarak kullandırtıyor. Araç algılamıyor adamı, vurup geçiyor. Dünyaca ünlü güvenlik anlamında bir numara dediğimiz marka Volvo. Orada bile çalışmamış ama hani baktığınız zaman çalışmayabiliyor. Ama burada hani yanımdan geçen arabayı vesaire de hani algıladığını direkt gösteriyor. O benim çok hoşuma gitti burada. Bastığınız zaman öyle bir hantallık vesaire de hissetmiyorsunuz. Hani bayağı iyi bir araba aslına bakarsınız. Şimdi bu burada durmazsa güzel. Durmadı. Arkadaşlar ben çok teşekkür ederim. Böyle biraz farklı bir test oldu. Benim de bilmediğim bir güzergah, bilmediğim bir yer. Yeni bir bayi. O yüzden eğer ki bir acemiliğim olduysa, bir kusurum olduysa affola. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben de şimdi yeni ekspreslere bakayım. Yeni ekspresler çünkü iddialı bir fiyata geldi. Geri görüş kamerası da bu arada cillop gibi maşallah. Vites geçişleri de bu arada sıkıntısız da, onu da söylemeyi unuttum. Güzeldi yani, rahattı. Ben Duster'dan memnun kaldım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.